Bebolar selam. Bugün sizlerle D C'nin Absolute evreni hakkında konuşacağım. Bu evren Marvel'ın yeni çıkarttığı Ultimate evrenine çok benzer bir evren. Fakat D C'nin iddiasına göre kendileri bu evren üzerinde iki üç yıldır çalışıyorlarmış. Yani Marvel'ın Ultimate evreninden önce D C bu evrene zaten çalışıyormuş. Açıkçası D C Marvel'dan ilham almış mıdır, almamış mıdır bunlar umurumda olmayan detaylar. Çünkü zaten sürekli yaşanan şeyler. Atıyorum mesela D C gidiyor bir vampir eventi yapıyor. Marvel gidiyor aynısını yapıyor. D C gidiyor Jurassic Park Justice League gibi bir şey yapıyor. Marvel gidiyor T-Rex Spider-Man yapıyor. Ya bunun bir sürü örnekleri var. D C'nin de Marvel'dan esinlenmeleri vesaire var. Asla firmacılık yapmıyorum. İki firmayı da seviyorum ve okuyorum. Kanalda zaten Marvel ağırlıklı içerikler üretiyorum. Fakat iki firmada okuduğum ve sevdiğim firmalar, asla firmacılık yapmıyorum hiç. Fakat bu evreni örneklendirmem gerekirse tam olarak Marvel'ın yeni Ultimate evrenine benziyor. Çizgi romanlar şu şekilde çıkıyor. Absolute Batman, Absolute Superman, Absolute Wonder Woman, yani hep Ultimate gibi başlarında Absolute yazıyor. Evrenin detaylarına girmeden önce evrenin bir oluşma sürecini bir konuşalım şimdi. Bu evreni başlatmadan önce D C Absolute Power diye bir event başlattı. Bu event Amanda Waller ile alakalıydı. Ya ben şöyle sanıyordum, bu event işte doğrudan Absolute evrenine bağlanacak. Fakat öyle olmadı. Birazcık alakasız bir event. O eventi okumasanız da olur. Siz bu evrene girmeden önce sadece D C'nin All in One Shot'ını okuyun. Bunu okuyunca direkt evrene giriş yapabilirsiniz. Ya şimdi evrenin oluşumu da Marvel'ın Ultimate evreninin yapışına acayip fazla benziyor. Şu şekilde oluyor. Darkseid gene ortaya çıkıyor. Kendisinin karanlık gücüyle yeni bir evren oluşturuyor. Şöyle bir mevzu var. D C'nin ana evreni Superman'in aydınlık gücüyle beslendiği için güzel bir dünya, umut dolu bir dünya. Fakat bu yeni dünya Darkseid'in karanlık enerjisiyle besleniyor. Bu yüzden karanlık, korkunç bir dünya. Karşımıza şöyle senaryolar çıkacak işte. Avantajı olmayan, zenginliği olmayan bir Batman, umutsuz bir Superman ve cehennemden doğmuş bir Wonder Woman. Yani ana evrende ne oluyorsa her şeyin tam tersi. Bir bakıma Snyderverse'ü de andırıyor böyle, sanki onun çizgi roman hali gibi. Bu evrenin çıkan ilk çizgi romanı olan Absolute Batman'i detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Fakat öyle çok fazla inceleyebileceğim bir şey de yok aslında. Yani sayı üzerine tek tek giderek yorum yapabileceğim bir şey yok gibi, o yüzden birazcık hızlı anlatacağım detayları. Bu Batman söylediğim gibi hiçbir şekilde parayla doğmuyor. Kendisi normal sıradan bir vatandaş. Ayı gibi gözükse de sanırım şu anda on dokuz yirmi yaşlarındaymış. Logosu hakkında internette çok fazla kaos oldu işte ya logosu ne biçim öyle tuğla gibi şey gibi iğrenç falan filan. E, logosu niye öyleymiş bunu da öğreniyoruz çizgi romanda, birazdan geleceğiz oraya. Açıkçası bu genç Batman birazcık Matt Reeves'in Batman'ini andırıyor. Tabi orada Batman herhalde yirmi beş yirmi altı vardır yani bir otuzlarına yakındır, burada daha erken yirmilerinde. O yüzden daha da genç. Ondan ötürü de tahminim şu ki bir süre bir Robin görmeyiz herhalde bu evrende. Her neyse konuya döndük, sayı şu şekilde açılıyor. Birisi böyle motorla geziyor. Ben bunu başta Bruce'un kendisi sanıyordum fakat öyle değilmiş, Alfred'miş. Bruce ve ailesinin zengin olmadığı bu evrene gene de Alfred'i bir şekilde entegre etmeleri hoş olmuş. Şehirde yeni bir suç örgütü var. Animal Party miydi neydi öyle bir şeydi. Alfred de sanırım onların peşinde gibi bir şey, tam anlayamadım.
Muhtemelen bu organizasyon yüzünden başına bir şeyler gelmiş. Neyse sonrasında kameralar Bruce'a dönüyor. Kendisi bir tane jimde çalışıyor işte, yumruk falan atıyor kum torbasına. O sırada da aklına babası falan geliyor. Buradaki orijinini değiştirmişler tabii ki Bruce'un. Orijini bir tane hayvanat bahçesinde yaşanmış. Bruce'un babası bu evrende Bruce'un sınıf öğretmeni gibi bir şeymiş. Çizgi romanın biraz ilerisinde şunu görüyoruz. Hayvanat bahçesi olsa da Bruce'un babası gene bir silah tarafından öldürülüyor. Kendisi öldürülmeden önce öğrencilerini böyle bir tane yarasa sergisine kapatıyor. Hayır, benim anlamadığım Bruce değil, bütün öğrenciler orada kalıyor. O zaman hepsi Batman olsun anasını satayım. Her neyse Bruce'un babasının bu şekilde öldüğünü öğreniyoruz. Fakat annesine ne oluyor? Annesi ölmemiş. Aa, Ultimate Spider-Man. <laughs> Ya acayip fazla Ultimate Spider-Man'e benziyor ya. Ailesinden sadece bir kişinin ölmesi, diğerinin hayatta kalması falan. Ya tam Ultimate Spider-Man gibi. Ben şey diye düşünüyorum hani yani D C gerçekten bu evren üzerinde çalışıyormuş iki yıldır. Marvel'dan önce gerçekten çalışıyorlarmış bu evrene. Fakat sonradan Ultimate Spider-Man çıkınca birazcık da ondan ilham alınmış olabilir. Çünkü çok benziyor lan. Tesadüf mü yani bu kadar benzetmek diyeceğim de. Yani öyle çok radikal bir fikir de değil aslında yani bir karakterin ölen ailesini hayatta tutmak falan yani yapılabilecek bir şey. Fakat bilmiyorum ya. Çok Ultimate Spider-Man'e benzetiyorum. Her neyse paneller ilerliyor. Animal Party'nin saldırıya geçişini görüyoruz ve Batman hazırlanıyor. Burada da gene Matt Reeves vari bir çekim var yani. Sanki Matt Reeves orayı güneşten çekmiş gibi güneş açılarıyla falan. Bayağı The Batman'ı andıran bir panel var. Sonrasında Alfred'i görüyoruz ve kendisi Komiser Gordon'ı falan vurmaya çalışıyor. Ne oluyor oğlum? Bu Alfred'le alakalı ileride büyük ihtimalle ilginç detaylar göreceğiz. Yani büyük ihtimalle adam terörist değildir. Bir, bir şeyler oluyor orada fakat tam çözemedim. Batman o çeteyle klasik savaşmaya giriyor. Bir tane adam kendisine satır çıkartıyor ve o noktada Batman gizli baltasını ortaya çıkarıyor. Sen böyle aslında bir baltaymış. Ve adamın kolunu koparıyor. Bilirsiniz klasik Batman bu kadar şiddet yanlısı değil. Fakat bu Batman bildiğin kolunu molunu koparıyor adamın. Gece vakti ise Alfred'in peşine düşüyor. Hatta ve hatta onu silahla öldürmeye çalışıyor. Yani bu Batman'in öldürmeme gibi bir kuralı yok büyük ihtimalle. Önüne geleni öldürüyor. Alfred de bayağı ateş ediyor. Etse de Alfred ölmüyor. Alfred de mutant falan herhalde. Sonrasında zaten çizgi roman bitiyor işte. Batman'in motoruyla Ay'a çıkışıyla çizgi roman bitiyor. Çok değişik bir çizgi romandı. Açıkçası ne hissedeceğimi bilmiyorum. Yani yapılan değişiklikler hoşuma gitti gibi fakat bilmiyorum, Ultimate Spider-Man kadar da benimsemedim yani. Bu of mükemmel sek Batman falan demedim. Yapılmak istenen de o değil aslında zaten yani farklı bir Batman oluşturmaya çalışmışlar daha karanlık bir evrende. Bilmiyorum, ilginçleşebilir fakat çok fazla yükselmedim. Niye yükselmedim bilmiyorum. Sanırım Absolute Batman'e on üzerinden altı veririm. Açıkçası Wonder Woman ve Superman için daha heyecanlıyım. Onları daha ilginç yapabilirler. Batman'e de çok heyecanlıydım fakat bilmiyorum ya, bir garip geldi ilk sayısı. İleride muhtemelen düzeltirler. Bu şekilde arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.